Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte Roblox My Restaurant Tycoon oynuyoruz. Ben daha bugün oynadığım için yeni başlıyorum yani daha oyuna. Daha bu sabah başladım. Pek bir şeyim yok yani şu anlık. Daha 2 yıldızlıyım. Ondan sonra böyle yani. Şöyle bir de arkadaşlar bir yeni karakterimi yaptım. Şöyle göstereyim size. Bir dakika şuna girelim mi? Ses kaynağı, mikrofon. Tamam kalsın. Paramızı alalım şuradan. Şu parayı da alalım. Buradaki paraları da alalım. Şöyle 407 liram oldu. Ben şu anlık arkadaşlar 600 liraya kasıyorum. Neden diye sorarsanız neydi ismi? Dur bir ya, unuttum. Neredendir lan o? Unuttum. Allah da billahi unuttum. Nereden yapıyorduk abi onu ya? Unuttum ya. Unuttum ya. Unuttum lan. Ben nasıl hatırlayacağım bunu ya? Ben nasıl hatırlayacağım bunu ya? Nasıl hatırlayacağım ya? Neyse. Ve sabah oldu arkadaşlar. Şöyle bu parayı da alayım. Bu garson çok hızlı oluyor abi. Çok hızlı büyüyor. Bu 5 seviye olacak. Daha bu 3 seviye olmamış. İşler birazcık kötü gözüküyor.
Artık videonun bu girişine böyle başlayacağım. Ve arkadaşlar bu kullandığım eşyaları nasıl alacağımı da bir videoda göstereceğim. Bundan sonraki videoda gelebilir yani. Videolar gelecek bugün. Şöyle 5 seviye ne zaman olacak bu bakalım bir. Şeflere bakalım. İyi. Başka oyunlara da girebilirim arkadaşlar. Şu an pek birazcık bir sıkıldım yani. Aslında Build a Boat for Treasure oynayabiliriz. Ne dersiniz arkadaşlar? Tamam, o zaman 500 lira yapıp Build a Boat for Treasure'a gireceğim. Dur ya. Benim bu yemekler şey değil miydi ya? Buradan değilmiş. Aga neredeydi o ya? Unuttum yine. Unuttum ya. Yine unuttum ya. Nereden de bu? Heh, burada. Ya bu Türk yemeğinde değil mi ya? Ben Türk yemeği istiyorum. Bunlar ne? Soğan halkaları Türk yemeği mi aga ya? La 5 lira verin hadi ya. <clears throat> Boğazım şey oldu. Anladınız işte. Gel şuraya otursana ya. Aha sonunda lan. 517 liram oldu. Birazdan burada Sport Cezire giriyoruz. Şöyle arkadaşlar girdik şu an. Şimdi burada bir robot yaptım ben. Evet. Ama daha şu anlık kötü bir robot. Benim için kötü bir robot şu anlık. Keşke o şeylerini yapmasaydım. Bu kodlarını böyle yapmasaydım ya. Hiç kötü oldu.
Öyle yani. Ondan sonra bir şey yok yani. Bir çıkacağım şuradan. Arkadaşlar bu arada ekleyebilirsiniz. Şöyle ismim orada gözüküyor. Oradan ekleyebilirsiniz. Ve ben size bazı kodlar vereceğim. Bu oyunumuz Mansion of Wonder oyununa girmek gerekiyor arkadaşlar. Ve buraya gelip Get Swag'a basacaksınız. Buraya arkadaşlar Particle Wizard yazacaksınız. Doğru okudum mu bilmiyorum. Ondan sonra size bir eşya veriyor. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Ondan sonra FX Artist yazacaksınız. Böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle şöyle yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra bunu yapınca size bir çanta veriyor. Ondan sonra things go boom yazınca da böyle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Size morlu bir şey veriyordu. Verdiği eşyaları biz size göstermek istiyorum. Verdiği eşyalar arkadaşlar şöyle bu kitaplar. Ondan sonra şöyle bir çanta veriyor arkadaşlar bize. Bu da güzel. Böyle arkamızda da arkadaşlar ateşli morlu şeyler de alabiliyorsunuz. Onların kodunu hatırlamıyorum pek. Yani bu kadardı. Eşyalarımız bu kadardı. Söyleyeceğim eşyalar. Hatta durun arkadaşlar bir dakika, şuradan Build Play It miydi? Bu oyuna gireceksiniz arkadaşlar. Nasıl lan? Kod yazma yeri vardı burada. Aa, arkadaşlar maalesef ki bu oyunda da bazı eşyalar vardı ama bu eşyaları size vereceğim maalesef. Vereceğim eşyaları da göstereyim arkadaşlar. Öyle.
O dediğim oyundan veren eşyalar arkadaşlar. Bir şunu veriyor arkadaşlar. Ondan sonra ne veriyordu? Buradan böyle bir çanta veriyor arkadaşlar size. Pek gözükmüyor ama neyse. Ondan sonra da bir şey vermiyor yani. Diye hatırlıyorum. Hatta yok yok, bir de arkadaşlar şöyle bir şey veriyor. Bekle, çantayı takmayı unuttum. Hatta direkt bir şuna kostüm izleyeyim. Böyle arkadaşlar. Video 10 dakikalık olmuş. Yani bu kadardı arkadaşlar söyleyeceklerim size. Yani bilmiyorum yani, video bu kadardı. Like atmaya ve abone olmanıza gerek de yok. İsterseniz benim için sıkıntı yok. İsterseniz, istemezseniz de bir sıkıntı yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar.